Taş oldum, çatlamadım. Üzerimden gelip geçenler izlemez tarihin izini. Ancak durunca görünür hakikat. Aynadır, yalan söylemez, lafını esirgemez. Zamanı parmakla kadranla saymam ben. Kaç kişi varsa her hafta gelip başımı bekleyen, bağdaşını kuran, koynundaki fotoğrafa sarılan, ben de onlarla aynı yaşta, aynı yastayım. Taşıdığım ağırlıklarla ısınırım. Gazlara, kurşunlara bulanırım da bana mısın demem. İnadı analardan, kardeşlerden, sevgililerden öğrendim. Sabrı o fotoğrafa baka baka yumruğunu sıkanlardan. Direnmeyi kol kola girenlerden. Gezinmeyi sonra ta Akdeniz'e kadar parmaklarının ucu kuma değesiye. Her yüzün, yüzdeki her çizginin 1000 haftadır derinleştikçe benzeştiğine şahidim sonra. Az şey mi? Yasın tutulmayan kaydını taşlarda arayın. Çalmayan kapılarda, bozulmayan yataklarda, bıraktığı uykunun ılığıyla kalmış yorganlarda arayın. Hiç müjde almamış, bir ses, bir nefes, bir haber beklemiş, beklemiş, beklemişlerin içine içine yazdığı mektubum ben. Bizim gibi taşlar bir mezara konmayı diler mi? Yeter ki adresim olsun, gelip geçenler ezmesin diye diler mi? Diler. 1000 yılların, yüzlerce günün, gecenin, nihayet 1000 haftanın, hiç bitmeyen umudun, bitmeyen sabrın dinleyicisiyim ben. Bu gözler neler gördü, kimler ezip geçti de, annelere baktıkça, ellerini tuttukça söz verdim kendime. Onlar bekledi, bekledi. Ben onları bekledim, bekledim. 1000 haftadır gözümü gözlerinden ayırmadım. Anaların ağıdı, inadı, sabrı ve umuduyum. Taş doğdum, taş oldum da, illa da cumartesileri mıh oldum, çatlamadım.